Lan. Baba.
Dur, babanın arabasını ona çaktırmadan araklamak mı istiyorsun? Böyle mal gibi anahtarı sehpadan alırsanız bunu başaramazsınız. Şimdi istersen zamanı geriye alalım. İlk olarak oldukça sessiz olmalısın. Şimdi salon kapısından babanı bir kontrol et. Gazete okuyor ve sehpanın üzerinde de diğer gazeteler var, değil mi? Güzel. Şimdi hemen evdeki eski gazetelerden bir iki tanesini eline al bakayım. Heh, tamam. Kafayı bir kez daha içeri uzat. Anahtarın sehpa üzerindeki konumunu iyice belirle ve yavaşça salondan içeri süzül. Süzül, süzül. Şimdi elindeki gazeteleri iki elinle birden kavrayarak dikkatlice ve yavaşça sehpanın üzerinde duran arabanın anahtarlarını örtecek şekilde yerleştir. Güzel. Daha sonra yavaşça ve babanla diyalog halinde sehpanın üzerinde duran diğer gazeteleri toplamaya başla.
Ee, babacığım bu gazeteleri ben alıyorum. Hani annem topla dedi. E, herhalde okumayacaksın sen. Hı hı.
Burada dikkat edeceğin husus babanla gereğinden fazla muhatap olmamaktır. Zira o gazetesini okuduğu için muhtemelen seni evet çocuğum, çocuğum, çocuğum diye geçiştirecek ve kafasını gazeteden ayırmayacaktır. Lakin muhabbeti uzatırsan dikkati gazeteden dağılır ve sana yönelir. Ne olur o zaman?
Ne oldu?
Yakalanırsın a benim gerzek evladım.
Şimdi anladım lan. Vallahi tamam.
Neyse şimdi konumuza dönelim. Sağ elini gazetelerin üstüne, sol elini ise destekleme kisvesi altında gazetelerin altına sok. Alta soktuğun elinle anahtarın anahtarlığını parmağına geçirdiğinden emin olduktan sonra gazeteleri yavaşça kaldır ve geriye doğru hızla dönerek kapıya yönel. Bravo! Haydi şimdi anahtarlarınla beraber babanın arabasına git ve gönlünce gez. La yürü!